Bu söyleşinin ele alacağı iki figür var. Aslında iki gerçek şahsiyet. Bir tanesi Wolfgang Amadeus Mozart, diğeri ise Antonio Salieri. Mozart'ın ölümü, şaibeli ölümü bin yedi yüz doksan bir tarihini taşıyor. Salieri ise bin sekiz yüz yirmi beşte vefat etti ve Mozart'ın ölümünden sorumlu tutuldu. Ölümü beklenmedik bir ölüm olduğu için kabullenilemeyen her ölüm e, kesinlikle bir takım yüceltmelerle telafi edilme yolunu açar. Bu aslında dinlerde Mehdi, Mesih beklentileri filan hep böyledir. Haksız ölümler, beklenmedik ölümler, genç zekaları, genç yeteneklerin birdenbire yok oluşu, öldürülüşü, hep onların geri dönmesi umuduyla onların hatıraları canlı tutulur. Tabii din alanına girildiğinde mistik manada her şey mümkündür. Tanrı onu yanına aldı, daha sonra geri gönderecek. Sanatta da aslında böyledir. Yani Hegel, yani Mozart'tan tabii daha sonra bin sekiz yüz otuz otuz bir e, koleradan, salgından öldü. Ama yaş olarak, konum olarak hiç beklenmedik değildi. O yüzden hiç kimse Hegel'in erken ölümüne üzülmüş görünmez. Ama Mozart'ın ölümü böyle büyük bir dehanın e, hayata veda edişini vicdanlar kabul etmez. O yüzden e, Mozart'ın öldürüldüğü, Salieri tarafından öldürüldüğü söylenir. Olsun, bu dedikodular niye günümüze kalsın? Kalmışlık şöyle ki, Salieri'nin vefatından beş yıl sonra, yani bin sekiz yüz otuzda Ünlü Rus şair Pushkin muhteşem bir şiir yazmış. Ve Mozart ve Salieri öyküsünü, Salieri'nin Mozart'ı zehirleyişini ebedileştirmiştir. Çok destansı bir şiir. Fakat ne ilginçtir ki Salieri figürü Slavlar dışı, yani özellikle Rus demiyorum ama Rus ve Slavlar diyebiliriz, Slav ırkı dışında diyelim ki Almanlarda, İngilizlerde, Fransızlarda, Amerikalılarda pek bir yankı bulmamıştır. E, Mozart'ın ölümü Pushkin nedeniyle bir Rus efsanesi haline gelmiştir. Bunu nereden anlıyoruz? O yüzden e, bugün bakın Salieri dendiğinde, Mozart ve Salieri dendiğinde e, sadece bin dokuz yüz seksen dörtte Miloš Forman'ın çektiği o ünlü Amadeus filmi büyük bir başyapıttır hakikaten ve yeterince de ödüle boğulmuştur. Onun dışında hiç kimse Salieri'yi bilmez. Salieri dendiğinde hep Miloš Forman'ın filmindeki kötü adam akla gelir. Kralın baş müzisyeni. Ben yıllar evvel bu konuda bir Salieri yazısı, hatta iki yazı kaleme aldım. Salieri ve Mozart öyküsü hala bir Rus öyküsü. Pushkin damgasını öyle bir basmıştır ki bin sekiz yüz otuzda onun o dünyanın dışında, Rus dünyası dışında fazla bir e, etkiye sahip olmamıştır. Nereden biliyoruz? Bunu tekrar soruyorum. Çünkü üç isim de yirminci yüzyılda Salieri ve Mozart öyküsü tekrar dirilecek ve asıl yirminci yüzyılda efsane halini alacak. Kim bu isimler? Birincisi Eisenstein. Sergei Eisenstein, ünlü Potemkin Zırhlısı filminin yönetmeni, sessiz sinemanın güçlü yönetmenlerinden. bin dokuz yüz yirmi beş Potemkin Zırhlısı ve sessiz sinema dönemi. Ee, birincisi Eisenstein, Omuz Çekiminde adlı filmini Salieri'ye ithaf eder. İlk defa Salieri olumlanmıştır.
Bu çok önemlidir ve Pushkin'den bayrağı Eisenstein devralır. Benim kendi saptamalarıma göre. İkincisi Tarkovski. bin dokuz yüz altmış altıda ünlü Andrei Rublev filmini çeker. Hakikaten büyük bir başyapıttır. Ve oradaki Kiril karakteri Salieri'dir. Yani sinema tarihine bakınız. Kiril'le Salieri arasında ilişki kurmayı beceren pek kimseye ben rastlamadım şahsen. Yani bu yorumu da bir yerde okuyarak aktarmıyorum. Tamamen bir tür puzzle gibi parçaları toplaya toplaya tamamladığım bir tablodur bu. Dolayısıyla kişisel emeklerimi sonucunda böyle bir resmi oluşturabildim. Bu, bu buna dayanarak zaten Alman, Fransız, İngiliz, Amerikan edebiyatında, sinemasında bir Salieri olgusu yoktur diyor. Yani bu aslında yoktur dememin nedeni rastlamadım, rastlayamadım anlamında. Dolayısıyla bin dokuz yüz altmış altıda e, Andrei Rublev tekrar Mozart Salieri çelişkisini alır. Andrei Rublev'le Kiril arasında, yani iki tane ressam arasında bu çelişkiyi tartışır. Ee, üçüncü ve son hamle ki zaten asıl ölümsüzleştiren e, yapıt Miloš Forman'ın Amadeus Mozart filmidir. Bu Amadeus e, çok önemli. Ben de bu söyleşimin adını özellikle Amadeus seçtim. Çünkü e, ilginç bir şekilde Amadeus, Halilullah, Habibullah olarak Arapçada Hazreti İbrahim ve Hazreti Muhammed hakkında kullanılan iki sıfat, sıfata denk gelir. Yani Amadeus Tanrı'nın sevgilisi demektir. Fakat Amadeus aslında mevhibe-i ilahiye denilen tanrısal armağanı sembolize eder. Neden? Çünkü tanrısal armağan insanın kendi çabasıyla elde edemeyeceği bir yetenek, bir kabiliyet, bir istidat anlamına gelir. O yüzden insan tarih boyunca öyledir. Şairler de Homeros'tan beri, Hesiodos'tan beri niye hep e, Apollon'un müzleri gelir, esin perileri gelir?
E, çünkü şiir yeteneği çabayla olmaz. O yüzden çabayla olmayan, çabayla elde edilmeyen bütün işlerde e, tanrısal elin devreye girdiği varsayılır. O bakımdan Mozart da bir müzik dehası olarak e, Amadeus adını hak etmiş görünmektedir ve Miloš Forman'ın bu ismi öne çıkarması e, kanımca bu nedenledir. Yani Mozart'ın yeteneği tanrısal bir armağandır, tanrısal bir yetenektir manasında. Şimdi dolayısıyla Eisenstein'ın, Tarkovski'nin ve Miloš Forman'ın aynı dünyaya, ortak dünyaya, bir anlamda ben ona işte Slav dünyası diyorum. Slav dünyasına ait olduğu düşünülecek olursa, üçünün de bu öyküyle irtibat kurmalarının temelinde Pushkin'in şiiri, Mozart ve Salieri şiiri yer alır. Ben de e, bu şiirin e, hem Tarkovski'nin filmini hem de Miloš Forman'ın filmini esas itibariyle Pushkin'in şiirinin bir yorumu olarak e, kabul ediyorum. Ve böyle bu şekilde onları ele alacağım. Hatta bu söyleşinin kendisi de esas itibariyle ben ne kadar hem Forman'a hem Tarkovski'ye hem Eisenstein'a atıf yapsam da esas itibariyle Pushkin'in şiirinin bir yorumu olarak kabul edilmelidir. Yani Saint Petersburg'daki bir şairi e, İstanbul'da iki bin yirmide yeniden yorumladığım düşünülmelidir. Tomris Uyar'ın çevirisinden e, Pushkin'in şiirini okuyacağım. Çok birinci sınıf bir çeviridir. E, tamamını okumak vakit alacağından sadece e, hem filmleri seyredenlerin irtibat kurabileceği pasajları okuyacağım. Hem de konuyu deha meselesini ele alırken e, işinize yarayacak olan Pushkin'in koyduğu sınırları e, göstermeye gayret edeceğim. Şimdi tabii Salieri ile başlar oyun. Aslında şiir diyorum ama e, bu şiir e, aslında bir oyun, bir tiyatro oyunu. Yani onu özellikle e, söylemeliyim. Eğer söylemezsem sırf bugün kullandığımız anlamda şiir zannedilebilir. Şimdi birinci sahnede Salieri Kendi sanatla olan ilişkisini anlatmaya başlar. İşte e, yeryüzünde adalet yoktur derler. Ahirette de olmayacak adalet. Yani bütün e, Salieri'nin dünyaya bakışı, her şeye bakışı e, adaletsiz bu dünya der. Çünkü kendisi ortalama bir sanatçıdır. Dehadan nasibi yoktur ve e, bunun ızdırabını yaşamaktadır. Sanat aşkıyla doğdu söyler. E, bütün her şeyinden uzak kaldığını ve kendi, sadece kendisini müziğe verdiğini söyledikten sonra bence şiirin e, efsanevi yerlerinden bir bölümde ki Eisenstein de bu satırları anarak kitabını Salieri'ye ithaf edecektir. Çünkü e, Eisenstein e, sinemanın teorisini yapmaktadır. Ve teori e, duyguyla yapılmaz, saf akılla yapılır. Kuramın sertliğinden söz eder. O yüzden eğer e, yönetmen olup film çekecekseniz Mozart gibi olmalısınız. Ama sinema üzerine konuşacaksanız, sinemanın e, uygulamasıyla değil, teorisi ile ilgilenecekseniz Salieri olmak zorundasınız. Salieri teorik zekadır. Yani bir anlamda ressamla resim öğretmeni arasındaki fark gibidir. Salieri resim öğretmenidir. Mozart ressamın ta kendisi. Şimdi bakın onu Pushkin nasıl temellendiriyor. Zanaatı sanat anıtının kaidesi belledim. Bir usta olarak yetiştirdim kendimi. Kupkuru, uysal bir hüner kattım parmaklarıma. Kulağıma şaşmazlık. Sesi öldüren, müziği bir kadavra gibi kesip biçen. Ahengimi cebire vurdum. Ve neden sonra teoriyi avucumun içine alınca yaratma hazzına bıraktım kendimi. Besteler yapmaya başladım. Gizlice, zaferi hayal etmiyordum da. Şimdi müzik alanında kendini çok iyi eğiten, önce teoriyi kavrayan ve tabi burada Tomris Uyar'ın muhteşem Türkçesiyle ahengimi cebre vurdum.
Yani matematiksel bir kesinlikten söz ediyor. Cebire vurmak burada bildiğimiz cebir. Uyumu matematiksel bir uyum olarak, zihinsel bir uyum olarak kavradım. Ama beste böyle yapılmıyor. Ve nitekim iş beste yapmaya gelince karşısına Mozart çıkacak ve Mozart'a bir anlamda lanetler yağdıracak. Şimdi e, Salieri'yi karakterize eden satırlardan bir tanesi, kıskançlık nedir bilmedim. Asla. Yani kendisine güveniyor. Niye kıskanacağım diyor. Ben zaten müziği yutmuşum diyor. Ama teorisine. Iphigenia'nın açılış bölümünü ilk dinlediğimde, Piccini Paris'i kulakları ehlileştirdiğinde, gözünü kin bürümüş, ezilip toza belenmiş, can çekişen bir yılan. Kim diyebilir bunları nalbur ve hür ruhlu Salieri'ye? Hiç kimse. Gel gör ki ben söylüyorum şimdi. Nasıl kıskanıyor, nasıl Tanrı? Nerede adalet? Eğer kutsal armağan, ölümsüz deha, bunca didinmeyi, kul köleliği mükafatlandırmıyorsa, tam tersine deli bozuk bir serserinin beyninde yeşeriyorsa, sorarım nerede adalet? Ah Mozart, ah Mozart. Ve sahneye Mozart girer. Şimdi tabii burada bizi doğrudan ilgilendirmeyen diyaloglar gelir ve çok ilginç Requiem, Mozart'ın ünlü yapıtı Requiem'i bestelediğini söyler Salieri'ye. Ve bir meyhane kemancısını dinler. Mozart ondan çok etkilenir. Salieri onlara tahammül bile edemez. Çok bilir ya. E, e, böyledir bu işin, işte okulunu okuyanlarda böyle bir duygu vardır. Evet. Şeyi, sanatın, mesela müzik sanatının bir sokak kemancısında, bir meyhanede bir darbukacının parmaklarının ucunda olacağını asla anlayamaz.
E, deha anlar. Deha hakikati her yerde görmeyi beceren adam. Koşulsuz olarak. Yani hadi biraz süblime edelim, tanrısal ışığı. Ama bu e, bunları böyle okuyup teoriyle filan, işte kitap okumakla filan kavradığını zanneden yeteneksizler, o tanrısal ışıktan mahrum oldukları için onu hiçbir yerde göremez. Sadece üniversite kürsülerinde filan zanneder. E, ahmaklığın bir çeşididir. E, buna tasavvufta gaflet denir, bu ahmaklık çeşidine. Çünkü cehalet bilmeyen demektir. Kendi dışındakileri bilmeyen. Bilmemek demektir. Yani cahil kendi dışındakileri bilmeyene denir. Gafil kendini bilmeyene denir. Yani bilmediğini bilmeyen. Tabii Mozart cevap vermez Salieri'ye. Bana bir eseri getirirken yolda durup bir meyhane kemancısını dinledin ha? Mozart, kendine yaraşmıyorsun sen. Yani dehana yakışmıyor diyor. Tabii Mozart ona diyor ki Requiem için, beğendin mi diyor. Salieri'nin yanıtı. Ne incelik, ne derinlik, ne cesur bir soyluluk. Sen bir tanrısın Mozart, farkında değilsin. Bense farkındayım, hem de nasıl. Zaten bundan dolayı Salieri kifayetsiz muhteristir. Kifayetsiz muhteris hem yeteneği yoktur, hem de yetenekli olandan daha fazla ister. Neyse arzuladığı şey. E, Salieri de öyle. Zavallı Mozart şöyle cevap. Saçma. Belki de. Kim bilir. Ama açlıktan geberiyorum. Tanrılığın katında. Yani nasıl bir tanrılıksa bu, e, açlıktan geberiyorum diyor. Salieri şeyi, e, Mozart'ı durdurmam gerekir. Bu adam bize yararı ne diyor? Evet, bu kifayetsiz muhteris Pushkin satırlarıyla Mozart gibi bir dehayı hasedinden dolayı durdurmak istiyor. Ve şöyle temellendiriyor cinayetin gerekçesi olarak.
Peki yararı ne bize? Olsa olsa bir melek saflığıyla şarkılar serpiyor gökte. Biz zavallı dünyalı kullarda kanatsız bir tutku uyansın diye. Uçup gideri veriyor, gidiveriyor sonra. Bırak uçsun öyleyse. Ne kadar tez kanatlansa o kadar iyi. İşte zehir, İzora'nın ölüm armağanı. Ve Salieri bu zehirle insafsız gökler katından şarkılar söyleyen, şarkılar getiren Mozart'ı öldürecektir. Pushkin'in yorumuyla. Şimdi burada kanat çok önemli. Çünkü yorumlarken e, aslında bu kanat örneği en eski yorumcusu Platon. Manya'nın, yani bir tür deliliğin, dehanın e, bir anlamda bir kanatlanma olduğunu söyler. Hakikate yürüyerek, koşarak hakikat katına çıkılmaz. Hakikate ulaşmak mı istiyorsun? Kanatlanmak zorundasın. Yürümekle varılmaz. Ne demek? Çalışıp çabalamakla olmaz sadece. Yürümek, koşmak, çabalamak demek. Oysa deha doğuştan doğa vergisi, Tanrı vergisi bir yetenektir. E, kanat çırptı mı göklerde bulursun kendini. Ki daha sonra e, bu konuya temas edeceğim. E, Baudelaire de şairi Albatros'a benzetir. Yani okyanusların üzerinde bir ömür boyu uçan koca kanatlı Albatros'a. Ona bulutlar şehzadesi der. E, deha yürümenin ve çabalamanın zıttıdır. Yani Arapçada, Osmanlıca'da kesbi olan değil, vehbi olan. Bu e, seküler anlamda sanatçılar için kullanılır. Birkaç yüzyıllık hikayesi var. Ama aslında din, dini terminolojide peygamberler için kullanılır. İşte vahiy almak filan, hep Cebrail, kanatlı meleklerin gelmesi, bilginin sürekli yukarıdan gelmesi filan esas itibariyle muhayyile ile alakalıdır. Kant çok ilginç bir ayrım yapar. Der ki genel olarak güzel nesnelerin yargılanışı için geçimak, beğeni gerekir.
Ama güzel sanatın kendisi, yani böyle nesnelerin üretimi için deha gerekir. Dolayısıyla güzeli yargılamak için beğeni ama güzeli üretmek için deha gerek. Peki deha nedir? Kant'a göre deha Einbildungskraft ile, yani muhayyile, imgelem ile Verstand'ın e, bir anlamda teorik usul rastlantısal birliğidir. Deha usla imgelemin birliği olarak ortaya çıkar ve güzeli ancak dehayla üretebiliriz Kant'a göre. Yani dehada aslında kuramsal zeka vardır. Fakat bu kuramsal zeka muhayyile ile birleşir. Oysa bilim adamında yoktur der. Çünkü bilim adamını muhayyileye ve bir yakınlaştırmak istemez Kant. Bence hatası da buradadır. E, çünkü e, melankolya konusunu e, ele aldığım söyleşide göreceksiniz. E, aslında dehanın iki yönü vardır. Hem negatif e, hem pozitiftir. Kötücül de olabilir, yıkıcı da olabilir ama e, esas itibariyle hem bilimsel alanda olabilir, hem sanatsal alanda. Yani kavramsal kavramla imge arasındaki karşıtlık zaman zaman birleşebilir. Yakın, daha doğrusu birleşmez ama yakınlaşabilir. Salieri'nin final konuşmasıyla bitirebilirim bu bölümü. İyi geceler der Mozart'ta Salieri ve artık tek başınadır. Bundan böyle uzun uyuyacaksın Mozart. Haklı mı acaba? Deha ile fesat el ele gitmezmiş güya. Dahi değilim ben. Doğru olmaz. Buonarroti desek söz gelimi. Basit bir mahalle dedikodusu muydu yoksa? Vatikan'ı yaratan da bir katil değil miydi?